Herkese selamlar. Kendini genç hissedenler, gençler, ruhu genç olanlar, burada mısınız? Eski kuşçular, kuş beslemek için bahane arayıp bizi izleyip sen sebep oldun diyen arkadaşlar. Hepinize selamlar, sev sevgiler. Güneşten vallahi güneş kafaya vurdu. Demin serindi ama çatı daha sıcak herhalde. Ali Bey aradı beni bir tane kaçak var diye. Ellemiyorum seni bekliyorum diye. Kendisi şu an temizlikle meşgul. Şurada bir tane beyaz Mardin var. Ben şu an ekranı az da olsa görebiliyorum. Temiz güzel bir beyaz. Gelmiş oraya alışmış duruyor bile. İnerken gördün mü Ali?
Yok ben çıktım. Ben yeni çıktım. Çıktım orada.
Ha, çıktığında oradaydı. Oradaki kuşları görüp geldi demek. Bizim kuşlarımız da bakalım. Evet, açlığı var.
Dün dolaşıyordu buralarda ya.
Ha, dünden beri dolaşıyor. Şöyle yeme atalım. Acıkmıştır o zaman. Su da gösterelim.
Sen burada değil miydin dün?
Dün ben gündüz çıkmadım ki. Akşam hava kararmaya yakın çıkmıştım.
Namazdan dolaşıyor.
Ha, görmedim ben çünkü. Evet, gizli silahımızı çıkaralım. Suyumuzu gösterelim. Bak sevgili kardeşim, bak su var burada.
He o susuzdur ha.
Susuzdur diyorsun ya dünden beri havada sıcak. Akşam burada millet çekirdek yemiş, Ali temizliyor. Yiyorsunuz, kabuğunu atmayın. Hadi atıyorsunuz, niye temizlemiyorsunuz arkadaş?
Ya normalde süpürmüşler, süpürmüşler de.
Karanlıkta tam süpürememişler.
Karanlıkta nasıl?
Evet sevgili Beyaz, bak seni oradan ben alırım ama action olmasını istiyorum. Video çıksın bize, hadi bakalım. Bak su var burada. Nefis. Terkos Gölü'nün el değmemiş üretiminden geçmiş.
Arıtmadan geçmiş ama ben ne içiyorsam sen de onu içeceksin.
Ha. Ya. Sana arıtılmış su veriyoruz. Evet arkadaşlar. Ali Bey'in temizliğini bekliyoruz. Yoksa onu elle de alırız oradan rahatlıkla da. Gelsin kendi e, rızasıyla teslim olsun istiyoruz. Geçen ben bir ayağında sarı marka mı var? Bir şey var. Geçen bir tane e, güvercin tuzağıyla ilgili bir video paylaştım. E, güvercinle ilgisi olmayan arkadaşlar zaten çok izledi. Bir milyonu geçti iki haftada. Alttaki yorumları okumanız gerekiyor. Bizim niye aklımıza gelmedi diye bir başlıkla paylaştım. Şöyle on yedi saniyelik bir video. Öf öf öf. Sanıyor ki insanlar biz güvercinleri yakalayıp yiyoruz.
Valla.
<laughs> Allah, yorumları görsen. Cevaplar yazmıyoruz zaten. Yorum bizler için önemli. Ee, ama insanlar yorum yaptığı için o video izlendi. Etkileşim diyorlar ya. <laughs> İki haftada bir milyonu geçti Ali.
Yam yam dediler mi sana?
Yam yam dememişler ama akıllarına gelmemiştir ama. Ya öyle zaten küfür olduğu zaman şey YouTube'da yayınlamıyor da.
Baya bir linç yemişim. <laughs> Demek ki linçlik videolar çekmek lazımmış. Canım cicimli videolar kimse izlemiyor. <laughs> Bundan sonra öyle mi yapsak? Halil İbrahim selamlar sevgiler. Az önce Halil İbrahim videoyu atmış bana, böyle videoları seversin diye. Kediyle kuş videosu var. Ona yazdım cevap zaten az önce. Onu çok izleyen var. Çok paylaşan olduğu için onu araklamadım. Eskiden yayınlanmış telif olmayan videoları bulup kısa video olarak paylaşıyorum ama iyi tuttu. İzleniyor yani. Abone de getiriyor. Normal çektiğimiz bu sohbet, muhabbet, kaçak güvercinlerden daha çok izleniyor. Yavaş yavaş döneceğiz kedi kuş videolarına, atmaca videolarına.
Kuş yiyecek gibi değil mi?
He?
Yiyecek gibi değil mi?
Kuş inecek gibi değil. İyice tüylerini kabarttı, rahatladı. Onu oradan alırız aslında. İlla Ali yakalasın diyor beni. Yeme de bakmıyor, suya da bakmıyor işin garibi.
Ha, çayı da içemedim. Çayı getirdim buraya.
Ha, işe daldın. E, içeydi mübarek. Şunun şaftı kaymış.
He.
Ne yaptın kuşa? Kuş gelince sapasağlamdı ya.
Ya işte bugün kümes alışık olmayan, bağışıklık olma, bağışıklığı olmayan kuşlar böyle yamuluyor. Şimdi ilaç aldım ona.
İlaç diyeceğim bir de.
Ah, havalandırmada problem var ya.
Sana yeni bir kümes lazım.
Yok canım, kümes lazım değil, kuşları çıkarıyor.
Kuşlar da çoğalmış da çoğalmış yani.
Daha yavru almıyor.
Ya tarzı olmayan kuşları sat gitsin.
Atıyorum bütün gün.
Tipler çoğaldı mesela. Tipleri uçuruyor mu? Yok.
Oo, gökyüzünde kayboldu.
Ha, uçur bakalım görelim o zaman. Ali Bey yaklaşıyor kuşa. Kuş anladı. Göz göze geldiler kuşla ve bir hamlede kuşu yakalıyor. Onu istiyordu.
Kaçmadı ya, aç kesin bu ya.
Aç da inmiyor ki mübarek. Evet.
Ee, ayak şey kanatlar, ayakları yarım diyecektim.
Ayağında sarı marka varmış.
Kanatları yarım.
<laughs> Pire mi var? Bit mi var? Bir şey gördüm.
Yok, yarım çekmişler demek ki.
Ha şey tozmuş.
Dün dolaşıyordu buralarda.
Taklası var mıydı?
Yok, takla atmıyor.
İsim markası var mı?
Klipsi var, sarı klips.
Sarı klips var. Onu söker atarız. Sorun değil.
Ben sevmiyorum böyle işleri.
Hemen söküp atalım. Emek hırsızı. Niye adamın markasını söküyor?
Marka değil ki lan bu klips.
Yahu işte tamam, yüzük, bilezik neyse ne. Belki sahibi arıyor. Belki yavruları var aç perişan.
Bu dişi mi erkek mi sence?
Dişiye benziyor tipi.
Ben de dişiye benzettim de erkek de çıkar.
Bak öğrenmişim bu iş. Belli olmuyor ki. Hop. Bence o takladan düşmüş. Kanatlarına baktın mı şeyine? Patlamasın kanatları.
Yok yok.
Vallahi kuş taklacı ha.
Ama takla atmadı. Dün dolaşıyordu.
Şimdi atmadı ama yorulmuş, dışarıda kalmış. Aç perişan.
Şuna biraz yem Onun için saldım.
He, orada yem ver. Vallahi o hani benim gibi biliyorsun profesyonel kuşçu her yerde tama nasip olmaz.
Gel oğlum gel. Yemin kralı burada gel.
Takladan yorgun düşmüş o. Eskiden ne taklacı beyazlar vardı benim zamanımda. Be be şimdi kuş mu be? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kolay bir kaçak oldu. Hazır çıkmışken biraz daha bekleyeceğim.
Abi bir tanesi daha iyi.
Belki kaçak olur. Yabaniler de. Oo, yabaniler yine çoğalmış Ali.
Onlar da yalnız.
Bunları sürgüne süre verelim. Şuraya bak.
Gelsin oğlum.
Bizim kuş kadar yabani var. Senin Mardin yemin yüzüne bakmadı. İçeride kendine yuvalık arıyor. Evet arkadaşlar, şöyle süremize bakalım. otuz saniyemiz var YouTube'da yüklemek için. otuz saniye dedin nedir ki? Bir ömür geldi geçti. Yaş oldu elli. otuz saniyenin lafı mı olur aramızda? Hey gidi günler hey. Evet, şöyle bir action'ımız oldu. Paylaşırız. Kanalımız boş kalmasın. Sağ olsunlar sürekli bizi izleyen arkadaşlar var. Ee, sırf onların hatırına bile ben <laughs> video çekiyorum yani. Emin olun. Ee, sizler izleyin diye. Şöyle kuşlarımız burada. Bakalım başka bir action olursa yine çekip sizlerle paylaşacağız. Ne diyelim? Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.